Üstadımız mektubatta 15. mektupta şöyle buyuruyor.
Ona Süfyaniyete karşı Âl-i Beyt-i Nebevi'nin silsile-i nuranisine bağlanan ehli velayet ve ehli kemalin başına geçecek.
Yani üstadımız şunu açıklıyor. Peygamberimizin nurani soyuna bağlı velilerin ve alimlerin manevi önderi olacak. Seyitlerin, velilerin ve alimlerin başına geçecek olan kim? Mehdi. Şahs-ı manevinin başa geçip lider olması söz konusu olabilir mi? Olamaz. Demek ki Mehdi şahs-ı manevi olmayacak, şahıs olacak.
Âl-i Beyt'ten
Yani peygamberimizin soyundan demek ki Mehdi seyit olacak.
Muhammed Mehdi isminde bir zat-ı nurani.
Yani nurlu bir şahıs, Bediüzzaman Hazretleri hayret uyandıracak şekilde özellikle vurguluyor. Nurani bir zat diye. Zat ne demek? Şahıs demek. Bir kişi demek. Mehdi şahs-ı manevi olsaydı üstadımız zat kelimesini kullanmaz, şahs-ı manevi diye söylerdi. Ama üstadımız net bir şekilde zat diyor. Yani Mehdi şahıs olacak diyor.
O Süfyan'ın şahs-ı manevisi olan cereyan-ı münafıkaniyi
Yani münafıklık akımını
öldürüp
yani etkisiz hale getirip
dağıtacaktır.